Kılına.
Abicim merhabalar.
Sor, merhaba abi, iyi değiliz valla.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Moralimiz bozuk.
Abi kredi kartı harcamalarında son bir ayda %149'un üzerinde bir artış söz konusu.
Evet, evet doğru. Ama bugün dolar düştü, haberiniz var mı?
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yok, biz doları biliyoruz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. İnsanlarda cash bulunmadığı için mecburen ihtiyaç var. Para harcayacak. Ne yapıyor? Kredi kartına yükleniyor. Onu da bir şekilde nasıl kapatacaksa artık eşten <laughs> dosttan borç mu alır, icraya mı gider? O şekilde.
Yani kredi kartını kredi kartında da kapatan bir milyonlar var yani.
Bir mecburiyettir. Tabii tabii. Evet.
Böyle binler değil, milyonlar var.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bu neden kaynaklanıyor?
Sayın hocam sadece kredi kartı değil, Türkiye'de 20 milyona yakın işsiz var.
Ekonominin iyi olmamasından mı?
Enflasyon %300. Bakma sen TÜİK'in çıkardığı enflasyona. Yani rezalet diz boyu. Kiralar kaç lira olmuş, ev fiyatları kaç lira olmuş. Ama maalesef kifayetsiz bir AKP ve hiçbir çözüme odaklı olmayan bir muhalefet var ortalıkta. Yani varla yokluğu belli değil. Yapacak bir şey yok yani.
Peki bugün merkez şeyin ekonominin yönetenlerin faizi %25'e çıkartmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Eskiye dönüyorlar. Olmadı öyle, olmadı böyle. Yani bir bunalım içinde gidiyor abi. 2000'li yıllara dönüyoruz. Ecevit zamanında biliyorsunuz faizleri yüksekti.
Peki
Bunların bir ekonomi bilgisi olmadığı için deneme yanılma öyle gidiyor yani karambola.
ama Sayın Cumhurbaşkanı benim kitabımda faiz yok diyordu, nas diyordu.
Nas var dedim. Evet.
Ne oldu? Nas gitti mi abi şimdi? Ne oldu?
Ya Sayın Cumhurbaşkanı maalesef evet aynen alay ediyor milletle.
Ya bu bizim aklımızda alay mı ediyorlar abi?
Akşam başka, sabah başka. İşçiyi memur da mağdur etmeyeceğim dedi. Ne oldu emekliye? Sıfır zam verdi. Yani her şey palavra maalesef abi, bir bilinçsizlik içinde gidiyor.
Peki ne olacak abi?
Benim tahminim abi bu önümüzdeki aylarda büyük sosyal patlamalar olur ülkede. Çünkü muhalefet partileri önderlik yapamıyor toplumlara.
Tabii muhalefet partisi önderlik yapamıyor deyince haklısınız.
Evet. Yapamıyor.
Niçin? Yani koskoca Cumhuriyet Halk Partisi, ana muhalefet partisi ülkede ekonomik kaos varken bununla ilgilenmesi gerekirken CHP'nin genel başkanı kim olsun diye kamuoyunun gündemini başka şeylere yoruyorlar.
Evet. Evet. Maalesef. Şimdi aslında öyle orada bir sorun yok. Kılıçdaroğlu bana göre yerel seçimlere kadar orada en azından, anladın mı abi? Ama bunu bilinçli olarak onun çevresindeki bu yağcılar, yalakalar, işte Ekrem İmamoğlu gibiler, sonradan partiye eklemlenenler abi, bir yerlere çekmeye ki sosyal demokrat projeleri söylemesi lazım. Söyledi mi? Nedir bunlar? Eğitim, bedava eğitim, bedava sağlık, konut. Hiçbirini söyleyemedik kardeşim. Ya bu sağ partilere kontenjan vereceksen bir iki tane ver dedik. Oğuz Kağan Salıcı'ya, Aylin'e bizi mülakat ettiler göre. Ya bizim bitirdiğimiz üniversitenin kapısından geçemeyen adam bize mülakat yapıyor. <laughs>
Abi merhabalar.
Biliyorsunuz. Merhabalar efendim.
Ekonomiyi soruyoruz. Aynı zamanda kredi kartı harcamalarında %146'nın üzerinde bir artış söz konusu. Nasıl değerlendiriyorsunuz abi?
Valla nasıl değerlendirelim ki? 10 lira, 100 lira olmuş 10 lira.
Değeri bu kadar. Emeklinin halini görüyorsunuz. Köktü, kütüktü derken bize bir şeyler verilmedi. Ama bizi bu maaş artış döneminden önce 1,5 ay önce herkes bizim üzerimizde oynuyordu. Seçim oldu gitti, biz unutulduk.
Oy verdiniz mi AK Parti'ye?
Vermem. 70 yaşının içerisindeyim. Bugüne kadar hiç vermedim, vermem de. Vermem de. Ha, eleştirebilirim. İyi yönü vardır ama iyi yönleri kötü yönlerinden azsa iyi değil demek yani. Milletin hali şu.
Siz nasıl geçiniyorsunuz abi?
Ben emekliyim. Çalışıyorum, işten geliyorum bak.
Çift iş yapıyorsunuz yani.
Evet, ne yapayım şimdi?
Yapmazsanız geçinemeyeceksiniz.
Yok, mümkün mü? Mümkün mü? Evimiz bizim kendimizin olduğu halde böyleyiz. Ya evi olmayanlar ne yapsın?
Bir de mesela eviniz kendinizin dediniz abi.
Evet, evet.
Eviniz kendinizin olmasa yandınız o zaman siz.
Yandık abi. Ya, aldığımız para 7,5. Kira, bizim oturabileceğimiz kira 5.000 lira, 6.000 lira. Biz ne yeriz, ne içeriz? Nereye, bizim bu memleketten başka gidecek bir yerimiz var mı bizim? Yok.
Bir de abi biliyorsunuz bugün faizler arttı. Dolarda bir düşüş var.
Evet, evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya işte bunlar hep suni günü geçiştirme, unutturmak vatandaşa bazı şeyleri, oyalamak. Bunlar hep bu tip şeyler. Yani bu, ben 70 yaşındayım. Hep bu böyle geldi, böyle gidecek herhalde.
Ne olacak peki abi? Bir ümidiniz var mı ilerisi için?
Yok yok, gelecekte çocuklarımız adına, torunlarımız adına hiçbir geleceğimiz yok. Bizden bundan böyle biz bir işe yaramayız. Ama çocuklarımız, torunlarımız. Benim torunum ayağına ayakkabı alıp giyebiliyordur. Önemli değil. Ama seninkisi giyemiyorsa, gülemiyorsa senin çocuğun bayramlarda, seyranlarda biz iyi değiliz yani. Benim cebimdeki 100 liranın üzerinden sen bir bardak çay içmiyorsan senin için hiçbir kıymet ifade eder mi bu 100 lira?
Veya siz torunlarınıza harçlık veremiyorsanız.
Evet.
Evet.
Ya, torun bir şey söylediği zaman, büyük baba böyle böyle dediği zaman ha 20 lira var diyebiliyorsun. Ama diyemiyorsun 100 lira var. Veyahut da okula giderken bir katkıda bulunayım, ceketini alayım, ayakkabısını alayım, pantolonunu alayım diyemiyorsun yani. Büyük baba olduğumuzdan pişmanız ya. Bir de utanmadan diyorlar ki gençlere, çocuklara, beylere, hanımlara işte çocukları 3 yapınız, 5 yapınız. Ya girmeyiniz gençlerin yatak odasına.
Yani abi şunu mu demek istiyorsun? Ben torunuma 100 lira harçlık veremediğim için kahroluyorum mu diyorsunuz abi?
Evet. Elbette, elbette yani. Yani burukuz yani, içimiz buruk çocuklarımıza, torunlarımıza karşı. Ondan sonra gençlere diyorlar çocukları 3 yapınız, 5 yapın. Ya sen bu insanların karnını doyur, iş, aş ver. Onlar bilir çocukların kaç yapacağını, ne kadar olacağını. Ya bu maaştan bir çocuğa bakamaz ya bu genç şimdi. Anne babaların desteği olmasın ne senin çocuğun ne benim çocuğum. Hiçbir surette geçinemezler.
Ekonomiyi soruyoruz. Hayat pahalılığı var diyorlar. Katılıyor musun sen buna?
Hayat pahalılığı oluyor.
Nasıl?
Hayat pahalılığı oluyor herhalde, ne bileyim ben.
Sen bilmiyor musun amca hayat pahalılığını?
Hayat pahalılığını biliyorum, bana koymaz. Benim maaşım iyi. En büyük Tayyip Erdoğan.
Öyle mi?
Tabii.
En büyük Tayyip. Uzun boylu adam. Öyle adam gelir mi Türkiye'ye? Ben onu 1970'te İstanbul'dan tanıyorum. Futbolcu bir adam. Her şeyden anlar. Öyle adam gelir mi?
Gelmez mi?
Gelmez.
Ne olacak peki bu zamlar ve insanlar asgari mesela emekliler geçinemediğini söylüyor amca.
Ya onu bilemem ben. Benim maaşım bana...
Nasıl bilemiyorsun amca? İsyan ediyorlar. Senin maaşı sana yetiyor da yetmeyenler var amca.
Onu bilemem onu. Onu bilemem. Hadi görüşürüz.
Önemli değil diyorsun yani.
Önemli olan Fenerbahçe'ye gol olmasın.
Ekonomiyi soruyoruz ya. Nasıl görüyorsun?
Ekonomiyi bana sorma be abicim. Şimdi ben konuşursam yer yerinden oynar.
Yer yerinden oynayacak gibi konuş. Yani oynat yeri.
Oynayacak gibi ama beni de oynatacaklar sonra.
Oynatmazlar.
Oynatırlar.
Oynatmaz.
Aa, bu her şeyi yapar.
Yani şunu söylüyorum. Yani ne derler? Kelimelerine dikkat ederek konuş. Kimseye hakaret etmedikten sonra sıkı...
Ben dikkat edemem. Çünkü başladığım zaman böyle tam gaz gidiyorum. O yüzden kusura bakmayın.
Abi bu hayat pahalılığı neden kaynaklanıyor abi?
Kılıçdaroğlu'nda.
Allah Allah.
Evet.
Nasıl abi bir izah etsen Allah aşkına ya. Allah'ını seviyorsan bir izah et.
Millet öyle söylüyor. Soruyorlar insanlara kimden kaynaklanıyor? Kılıçdaroğlu'ndan.
Faizler bugün yükseldi.
Evet.
Dolar düştü. Bunu nasıl değerlendiriyorsun abi?
Bunu nasıl değerlendiriyorum? Çok güzel bir soru. Şimdi faiz yükseltiyor ya bu. Hani demişti ya.
Nas demişti.
Nasıl demişti? Evet. İşte
Ben olduğum müddetçe faiz olmayacak demişti.
olmayacak demişti. Çok geri dönüşümler oldu işte. Şimdi şu anda onun şeyini çekiyoruz.
Ne olacak peki abi böyle? Ekonomiyi nasıl görüyorsun? Senin yaşın itibariyle hayatta bir tecrüben var senin.
Ekonomiyi hiç iyi görmüyorum. Hiç iyi görmüyorum. Bu gidişat hiç iyi değil. Allah sonumuzu hayretsin.
Ekonomiyi soruyoruz.
Tamam.
Kredi kartı harcamalarında %146'lık bir artış söz konusu.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun kardeşim?
Bunu bu nasıl değerlendiririz? Sırf yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir inat uğruna faizleri bu düşürmeyeceğiz. Faizleri pardon bu yükseltmeyeceğiz, yükseltmeyeceğiz. En sonunda seçimden sonra faizleri bu yükseltti. Ne oldu yani? Yani şöyle bir düzen var yani demiri zamanında dövmek lazım. Cemal Kaşıkçı'nın dosyasını biz vermeyeceğiz dedi. Dedi ki diğer bu ülkenin bu NATO'ya girmesine biz izin vermeyeceğiz dedi. Papazı biz vermeyeceğiz dedi. Yani Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı ne dese tam tersi çıkıyor. Yani bir insan bu kadar da
Neden peki kardeş böyle?
ya yani bir nedeni yok ki yani. Bilemiyorum yani siyasetle ilgili mi desem, düzenle mi ilgili desem, Türkiye'yle mi ilgili desem bilemiyorum.
Mesela örnek faizleri de %25 yükselttiler.
Evet, evet,
Sayın Cumhurbaşkanı faiz asla demişti, nas demişti.
evet,
Ama bugün ben görevde olduğum müddetçe demişti.
evet,
Ama bugün faizler %25'e çıktı. Yani bu nasıl bunu nasıl bir ifade kullanabilirsin kardeş?
evet. Ya ben şunu şöyle söylüyorum. Mesela yani hani bu nas dedi ya, bu naslar bize neyi gerektiriyorsa biz onu yapıyoruz dedi. Ki naslar yani madem sen faizi büyüksen faizi bu düşüreceksin. Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası, Vakıf Bankası, Halk Bankası bunlar devletin bankası. Bunlara sen vatandaşına kredisiz, faizsiz kredi ver. Verebiliyor musun? Vermiyorsun. Hani nereden nasıl? Şimdi insanlarda burada bir çelişki var.
Yani katılıyor mu desen katılamıyorum. Tam yani bir nevi bir inandırıcı bir söz söyleyemiyor. Tam doğruları var mı? Var. Ama yanlışlar da var.
Peki nereye gidiyor Türkiye kardeş?
Ya Türkiye'nin nereye gidiyor? Yani bunu kimse bilemez. Kimse bilemez yani.
Sen destekledin mi kardeş?
Yok, ben daha önce hiç kimse, herhangi hiçbir parti bu oy kullanmadım ama bilemiyorum yani.
Gidişattan memnun musunuz?
Bu gidişatın sorumlusu kim kısaca?
Başımızdakiler.
Bugün faizleri yükselttiler.
Evet.
Dolar düştü. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bunda da bir düzen var diye düşünüyorum.
Yani bir oyun mu? Onu mu demek istiyorsun?
Oyun var. Yani zengin zengin olacak daha da. Fakir daha da fakirleşecek. Ellerinden geleni yapıyorlar. Yani diyecek sözüm yok.
Ablacığım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi olmaya çalışıyorum.
Abla ekonomiyi değerlendiriyoruz. Nasıl görüyorsunuz? Mesela kredi kartı harcamalarında %146'nın üzerinde bir artış söz konusu.
Ya ben çok çok o konulara girmeyeceğim.
Evet.
Daha benim sizden bir isteğim var. Hani bizim sesimizi Cumhurbaşkanımız lütfen duysun.
Evet.
Benim çocuğum bilgisayar mühendisi. 15 Temmuz zamansız askere gitti. Kandırıldılar, dışarıya çıkartıldılar çocuklar. 5,5 aylık askerde. Nişanlı kendisi. Ama şu an müebbet cezasıyla yargılanıyor. Ya bu büyüklerinden emir aldı. Benim çocuğum muazzaf asker değil. Bu nedir ya? Bunlar artık ayıklansın. Ben kredi kartı harcamasıdır. Hayat şartlarına ben takılmıyorum. Halkımız seçti. Şimdi cezasını bir şekilde çeksin. Ama ben tek istiyorum.
Ama cezasını diyorsunuz abla. Bu yaşanan ekonomik sıkıntıyı seçmeyenler de, oy vermeyenler de çekiyor.
Tabii ki. Tabii ki. Onlar da çekiyor tabii ki. Ama ben tek Cumhurbaşkanımızdan lütfen bizim sesimizi duysun. Ben asla devletimize hakaret etmek için burada değilim. Ama masumlar ayıklansın.
Teşekkür ederim abla. Sağ ol.
Ben adalet istiyorum bu ülkeden. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bak benim kızım depresyon geçiriyor. Evdeki oğlum öyle, nişanlısı öyle. Ben sağlığımda
Ne zamandan beri evladınız cezaevinde?
7 yıldan beri, o geceden beri. Daha hükümlü değil, tutuklu. Daha tutuklu. Biz nereye başvuralım? Kim Allah'tan başka bizim kimsemiz yok. Bak bugün eşim benim oğlunun yanındaydı. O kadar kötü bir durumdaymış. Yani benim çocuğum büyüklerinden emir aldı çıktı. Adam öldürmedi. Tanklara bindirildi, kandırıldı ya. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir ülke? Bu nasıl bir adalet?